Bu ne böyle?
Abi, bir şeyin yok ya.
Bir şeyim yok, sadece şu kağıdın gizemini çözmemiz gerek.
Bu yazı bilmediğimiz bir alfabeyle yazılmış.
Çok meraklandım şimdi. Yazının hangi dile ait olduğunu bulmamız lazım.
Abilerim kağıdın üzerinde olan şekiller bana kalamar oyununu hatırlattı, eskilerde çocuklar bu oyunu severek oynarmış. Abilerim kağıdın üzerinde olan şekiller bana kalamar oyununu hatırlattı, eskilerde çocuklar bu oyunu severek oynarmış.
Oo, saat gelmiş. Ben de eve gidiyorum, yatıp dinleneyim. Siz de çok oyalanmayın.
Şiki şiki baba.
Şiki şiki baba.
Aynı aynı yaba.
Aynı aynı yaba.
Helik melik duni.
Helik melik duni.
Yarpa giri yaba.
Yarpa giri yaba.